Değerli kardeşlerim, gıybet yani bir başka insanın arkasından bazı zamanlarda bir şeyler söylemek zaruret, mecburiyet haline gelirse diyor alimlerimiz, o gıybet olmaz, günah olmaktan çıkar. Mesela bir adamcağız haksızlığa uğramış. Mahkemeye gidecek, bir şeyler anlatacak. Bir başkasının aleyhinde bana şöyle yaptı, böyle yaptı. O gıybet olmaz diyor alimlerimiz. Veya bir başkasıyla bir münasebeti oldu, müftülüğe gitti veya bir alime, bir hocaya müracaat etti, fetva alacak. İşte ben falan arkadaşımla şöyle yaptım, o şöyle söyledi, ben böyle söyledim. Fetva almak için karşı tarafa müracaat etmiş de bir şeyler anlatıyorsa, anlatmak mecburiyeti varsa o zaman da gıybet olmaz. Veya bir kişi var ki kötü davranışları var. İnsanlara zarar veriyor. Sadece gıybet olsun diye değil. Onun o kişinin zararından diğer kardeşlerimizi korumak için usulü dairesinde işi kötülüğe götürmeden münasip bir dille, çok uygun bir dille onun halini başkalarına haber vermek gıybet olmaz diyor kitaplarımız. Mesela toplumun içerisinde böyle insanlar var mıdır? Vardır. Borç para ister sizden. Der ki bir hafta 10 gün sonra getireceğim. Vermez. Bu bir alışkanlıktır. Kötü bir alışkanlıktır. Rabbi muhafaza buyursun. Siz onu birkaç defa tecrübe etmişsinizdir. Ki bu insanlar hakikaten toplumda müminlerin birbirlerine olan itibarını ve itimadını yıktıkları için, bilhassa itimadını yıktıkları için çok kötü bir davranışta bulunuyorlar. Çünkü o alıyor, vermiyor. Bu defa o geri kendisine verdiği emanet gelmeyen kardeşimiz geri getirecek bir başkasına da verirken bu defa düşünüyor veya geçen sefer birisine vermiştim o getirmedi buna da vermeyeyim diye çok büyük ecir alacağı bir mükafattan ve bir kardeşine yardımdan geri kalıyor. Maalesef. Maalesef. Çok mühim bir mesele. Onun için güzel ahlaklı olmaya çalışmalıyız. Ben bile kaç defa yaşamışımdır, samimiyetle söylüyorum bunu. Çok enteresan bu konuda hatıralarım var. Bir münasebet alırsa siz değerli kardeşlerimle paylaşırım inşallah. Alıyor, götürüyor, getirmiyor. Yani müminlere olan itimadı yıkmaya hiçbirimizin hakkı yok ki. Ha siz onu bir başkasına münasip bir dille, yani işi büyütmeden, abartmadan muttali olmuşsunuz. Mesela bir başka kardeşinizden yine borç istiyor sizin. İstersen verme.
Deyip böyle çok münasip bir dille ona engel olmakta fayda var. Bu da gıybet olmaz diyor kitaplarımız. Sonra mesela bizim bir hadis ilmimiz var. Bu hadis ravileri var. Onların hallerini alimlerimiz didik didik etmişler ki bize rivayet ettikleri hadisler acaba sahih hadis mi, hasen hadis mi, zayıf hadis mi, metruk hadis mi? Yani işte hadislerin nasıllığını ve niceliğini bilebilmemiz için ona cerh ve tadil ilmi deniliyor. Yani hadisi bize rivayet eden kişilerin iyi taraflarını ve noksan taraflarını, ihmallerini bize aktarıyorlar. Böyle bir şeyin de İslam'a yararı olduğu için gıybet olmayacağını alimlerimiz ifade ediyorlar. Veyahut da bir kişiyi tarif edeceksiniz. Tanıtamıyorsunuz bir türlü. O kişinin vücudunda bir noksanlığı var. Mesela gözleri görmüyor. Yani işte falan ama kişi var ya veya falan ayağı aksak olan kişi var ya, tamamen temiz bir niyetle tarif için bu da gıybet olmaz diyor alimlerimiz. Son bir madde, bir adam bir günahı açıktan işliyorsa, irtikab ediyorsa, yani açıkça içki içiyor, açıkça sahtekarlık yapıyor, açıkça insanları, onun bu halini insanlara bir zarurete mebni duyurmanın da gıybet olmayacağını söylüyorlar. Durup dururken onun hakkında konuşmak hoş değil ama başka insanlara tanıtmak. Mesela çok iyi tanıdığınız bir insan size gelmişler. Diyorlar ki biz bu adamı tanımıyoruz. Biz bu delikanlıyı tanımıyoruz. Size soruyorlar, bizim kızımıza talip oldu bu. Biz kızımızı bu delikanlıya verebilir miyiz? Doğruları söylemek mecburiyetimiz var. Yoksa Allah muhafaza buyursun. Ona veya bir başkasına yazık olabilir. Bu da gıybet olmaz değerli kardeşlerim. Eğer gıybete girmişsek, sözü uzatmışım farkındayım. Eğer gıybete girmişsek, bir başka kardeşimizin farkında olmadan, istemeden gıybetini yapmışsak, onun içinde, kendimiz için de istiğfar ediyoruz. Bu konuda alimlerimiz demişler ki, bir kişi gıybet etti mi hemen peşinden şöyle desin. Allahümme gfirli ve limen igtebtuhu. Ya Rabbi beni de gıybetini yaptığım kardeşimi de affet Allah'ım. Bu dilerse Arapça olsun, isterse Türkçe olsun, istiğfardır, tövbedir. Yani pişmanlıktır ve Cenab-ı Hak Hazretlerine hem kendimiz adına hem karşıdaki kardeşimiz adına Allahu Zülcelal Hazretlerinden af dilemektir. Sonra kimi kurallara göre, kimi alimlerimize göre gıybetini yaptığımız kişiyle mutlaka halallaşmamız lazım. Halallaşamazsak ahirete kalıyor diye biraz evvel söyledim. Yani bilmiyorum, sadakalar vermek, dualar etmek, yani bir kardeşimizin geçmişte gıybetini yapmışız, unutmuş gitmişiz veya bilemiyoruz bugün. Sonradan aklımız başımıza gelmiş. Ne yapacağız?
Yani sadaka verip bizim üzerimizde kul hakkı bulunanlar için de aynı şeyi tavsiye ediyoruz. Sadaka verip sevabını ona bağışlamak. Nafile ibadetler yapıp bazen sevabını onlara bağışlamak. Veya onlar ve kendimiz adına istiğfarda bulunmak. Cenab-ı Hak Hazretlerine yalvarmak, tövbelerde bulunmak, yaptığımız nafile ibadetlerin ecirlerinden onlara da nasip ayırmak. İnşallah Rabbimizin bizi de onları da affetmesine vesile olur diyorum. Artık bundan sonra bana da size de düşen kendimize sahip olmaya çalışmaktır. Rabbim bizi bize bırakmasın, bizi, sizi ve bütün din kardeşlerimizi nefsin ve şeytanın şerrinden muhafaza buyursun.